Merhaba sevgili Başaklar, Yükselen Burcu, Ay Burcu ve kendi Başak olanlar. Her zamanki slogan cümlemiz. Çünkü yükselen burcuna doğru dinlediğimiz zaman ya da burç takiplerimizi yükselen burcuna göre yaptığımız zaman hafta boyunca yaşadığımız olaylar ve duygularımız çok daha böyle kalıbında ve yerinde oturuyor. O yüzden lütfen yükselen burcunuzu çok çok iyi öğrenmeye çalışın. Ama tabii ki sadece yükselen burç değil, ay burç ve kendi burcu olanlar için de hadi bakalım bu hafta yıldızlar neler söylüyor, gezegenlerimiz bize neyin habercisi ve artı tabii ki bu hafta bir Koç burcunda dolunay gerçekleşiyor. Evet, dolunaylar genelde e, ayda bir kere e, gerçekleşiyor. Yılda aşağı yukarı on iki kere. Hepsi de tutulma etkisi gösteriyor. Yani tutulma etkisi gösteren ve bizi e, eskiden yeniye geçiş yaptıran. Yani baktığınız zaman tutulma nedir? Önümüzdeki engelleri kaldırır. Gidemediğimiz yerlere gideriz. Ulaşamadığımız insanlara ulaşırız. Bitirmemiz gereken konuları bitiririz. Kendimize ket vururuz. Ya anahtarla kapıların anahtarları açılır ya da bazı olaylar tamamen bize kapanır. İşte tutulma ile birlikte dolunaylar da aynı etkiyi gösterdiği için biz dolunaylara çok fazla misyon yüklüyoruz ve çok beklentilerimiz oluyor haklı olarak. Şimdi sevgili Başakların tam yedinci evlerinde Satürn'le Neptün retrosu var. Epey de sürüyor. Yıl sonuna kadar sürecek. Bu retrolar bizi ne yapıyor sevgili Başaklar? Özellikle sizi ilişkiler konusunda testten geçiriyor. Satürn biliyorsunuz mantıktır. Aynı zamanda geçmiş hayatınızla ilgili yüzleşmelerdir. Özellikle retro. Hangi konularda hangi kuralları ihlal etmeniz gerekiyor? Hangi kurallar sizi çok fazla sınırlandırdı? Kendinizle baş edemediğiniz veya ilişkilerinizde neyi çok fazla çok istediniz veya istemediniz? Bütün bunlarla ilgili hayallerinizle retro yaptığı için hayallerinizle meç olmanız gerektiği konusunda size güzel haberleri var. Yani artık sevgili Başaklar hayatın içinde ne tarz bir yaşamı benimsiyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz? Alın bakalım bir düşünün. Özellikle Dolunay sizin içinizdeki derin enerjiyi çıkaracak ortaya. Evet, sekizinci ev Dolunay'ı biraz kendimizle, duygularımızla, sevgili Başakların tabii ki duygularımızla böyle yüzleşmeyi gösteriyor. Ne yapacaksınız sevgili Başaklar? Öncelikle maddi konularda beklentilerim ne? Birlikte iş yaptığım insanlar bana ne kazandırabilir? İş ilişkilerimde gerçekten eskiden yaptığım hataları yapmazsam eğer soru işareti nokta nokta aynı eski başarısızlığımı unutturabilir mi? Yani başarınızı ve kendi yeteneklerinizi testten geçirmenin tam zamanı. Bu arada unutulmuş nafakalarınız, ödenmemiş paralarınız ya da gizli kazançlarınız, yatırımlarınız, yatırımlarınızla ilgili değişimler, dönüşümler, Bu dönüşümlerin size sağladığı eksiler, artılar, yani bütün bunları gözden geçirin bakalım. Özellikle emlak konuları ile ilgili kafanıza takılan, bir türlü satamadığınız emlaklarınız ya da satıp da değer kaybettiğiniz, değer kazanması için araştırdığınız bütün yollar, bunlar karşınıza çıkacak. Bu arada Uranüs ve Jüpiter retromuz var. Evet, bu Uranüs ve Jüpiter retrosu Başakları güzel bir şekilde etkiliyor aslında. Retrolar yine dediğim gibi Uranüs e, fırsatlar, Jüpiter fırsatların bir anda çoğalması, eski fırsatların tekrar karşınıza çıkması, bitmesi gereken yollarla ilgili, değişimlerle ilgili, gitmesi gereken yerlerle ilgili, şehirlerle ilgili, ruhsal hayatınızla ilgili, bakış açınızla ilgili bütün bunları total olarak toplayın bakalım sevgili Başaklar. Dolunayda oturun, yüzleşin. Yani şapkanızı çıkarın, masaya şöyle bir düşünün bakalım nerede hatalarınız var. Biz bunu ben genelde her hafta tekrarlıyorum. Çünkü Satürn ve Neptün retroya başladığından beri Başakların kendiyle ilgili içsel döngüleriyle konular çok gündemde oldu. Bu arada evet, Merkür sizin burcunuzda, çok konuşuyorsunuz bu ara sevgili Başaklar. Her şeye böyle bir e, konu ve konuyla ilgili analitik zekanızı çok güzel ortaya döküyorsunuz ama çok işleksiniz. Ve tabii ki bilinç altınız çok çok önemli. Onları da bir gözden geçirin sevgili Başaklar. Ama en güzel şey, evet, Mars'la Güneş size parasal konularda yardım ediyor. Çok çalışacaksınız ve biraz satın alma duygunuz, parayla ilgili konular, harcamalarınız, bunları biraz dengelemenizde fayda var diyoruz. Evet, bunları da halledersiniz ama özellikle geçmiş hayatınızda yüzleşmeleri bir kez daha düşünürseniz bu haftayı başarılı bir şekilde kapayacaksınız. Evet, iyi ki varsınız sevgili Başaklar. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.